X, Y metalleri şekil birdeki gibi birbirine perçinlendikten bir süre sonra şekil ikideki görünümü alıyorlar. Isı alışverişi yalnız metal çubuklar arasında olduğuna göre yargılanan hangileri, bak buraya kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaş şekil birdeki durumdayken boyları eşitmiş. Şekil ikideki durumda ise X daha ne olmuş? Y'den büyük olmuş. Yani X uzarken Y kısalmış. Öyleyse X'in sıcaklığı artmış, Y'nin sıcaklığı azalmıştır. Öyleyse dikkat et, T X ilk sıcaklık küçüktür T Y ilk sıcaklıktan. Neden? Isı veren ne olacaktır? Soğuyacak. Isı alanda ısınacaktır. Yani sıcaklığı artacaktır. Dolayısıyla X'in ilk sıcaklığı Y'ninkinden küçüktür. Doğrudur. Hem de kesin doğrudur. Şimdi diyor ki X'in uzama katsayısı Y'ninkinden büyüktür. Arkadaş sıcaklığı artan katsayısı ne olursa olsun büyüyecek. Sıcaklığı azalan da katsayısı ne olursa olsun küçülecek. Biz bunlara kesin diyemeyiz. Olabilir. Y'nin sıcaklık değişimi X'inkine eşittir. Arkadaş ısı değişimleri eşittir. Ama ben M C'lerini bilmeden sıcaklık değişimlerinin eşit olduğunu söylemem pek de mümkün değildir. Bu nedenle yalnız bir, yani Adana doğru cevap.